Doçent Doktor Güliz Onat Demir konuğumuz oluyor. Hocam hoş geldiniz yayınımıza. Şimdi virüsle ilgili tabii akıllara pek çok soru geliyor.
Hoş bulduk Haluk Bey.
Dolayısıyla evde yaşıyoruz, evde kalıyoruz ama hamile kadınlar için bu süreç nasıl geçecek, nasıl atlatmaları gerekiyor? Onlara yönelik bir uzman görüşü isteriz, aktaralım. Siz özellikle ne tavsiye edersiniz bu süreçte?
Ee, Haluk Bey, öncelikle e, ben de Instagram'dan çok fazla sayıda e, bu konuyla ilgili e, mesaj alıyorum. E, bir tabii hamileler arasında bir panik, bir kaygı e, artışı gözlemliyorum. E, öncelikle şuna dikkat çekmek istiyorum. Stres düzeylerini, kaygı düzeylerini kontrol altında e, tutmaları gerekir. Çünkü biz biliyoruz ki stres bağışıklık sistemini e, azaltan bir tepki yaratıyor bedende. E, o nedenle e, tüm önlemlerini alarak e, hamilelerin bu süreçte bebeklerine bağlanarak, bebekleriyle anne karnında iletişim kurarak, belki onlara e, masallar okuyarak, onlara dokunarak, şarkılar dinleterek, bebekleriyle birlikte anne karnında danslar ederek bu süreci geçirmelerini öneriyorum.
Hı hı.
Tabii ki tedbirleri alacaklar. Ee, Ben bir uluslararası kurul sertifikalı emzirme danışmanıyım aynı zamanda ve uluslararası e, kuruluşların e, kılavuzlarını da yakından takip ediyorum ve annelerle bunu Instagram üzerinden de sık sık paylaşıyorum.
Hı hı. Evet. Bir farklılık var mı emziren annelerle e, gebelik durumu devam eden anne e, anne adayları açısından?
E, güncellemeler şu yönde. E, şimdi guideline'lar, yani takip ettiğimiz kılavuzlar, işte gerek Dünya Sağlık Örgütü olsun, gerek Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi olsun, bize şunu öneriyor. Ee, aslında bu virüsün nasıl yayıldığını bilmiyoruz. Ee, ancak e, hamilelerin de bu virüse yakalanma riski e, herkes kadar aynı risklere sahip. Yani hamile olmak e, bu riske yakalanmalarını kolaylaştırıcı bir faktör değil. E, ancak tabii ki hamilelik her zaman için e, duyarlı bir dönem olarak kabul edilir. E, önlemleri almak açısından hamileler daha duyarlı bir grup. Mesela e, evde kalmak onlar için daha önemli olacak. Sosyal izolasyon mesafesi daha önemli olacak.
Hı hı.
E, asansör gibi, toplu taşıma gibi e, insanların bir arada bulunduğu yerlerden kaçınmaları elbette onlar için çok daha önemli olacak. Emziren annelerin de bu konuda e, bana sıkça e, Instagram üzerinden yönelttiği sorular şu yönde: anne sütüyle virüs bulaşır mı?
Şimdi iyi haber şu ki e, bugün yine e, bütün güncellemeleri kontrol ettim bu bahsettiğim referans kurumları sitelerinden. yirmi altı Mart itibariyle e, yine küçük sayıda yapılan örneklemler üzerinde yapılan araştırmalar bize şunu gösteriyor. Bu virüs anne sütünde bulunamadı.
Hmm.
Yani anne sütüyle geçip geçmediğine dair henüz elimizde bir veri yok.
Peki.
Ancak şöyle bir geçişten belki bahsedilebilir. E, Covid pozitif bir anne e, bunun farkında değil e, ya da farkında, maske takmadan bebeğini emzirirse ona damlacık yoluyla geçiş olabilir. Yani anne sütünden ziyade bir e, hava yoluyla bulaş söz konusu olabilir. O nedenle e, bütün kurumlar şunu tavsiye eder.
Evet. Peki.
Buyurun.
Tamamlayın, tamamlayın.
E, şunu tavsiye ederler, e, maske ile emzirmek, e, el yıkamak, bebeğine dokunmadan önce el yıkamak, işte eğer pompayla e, sütünü veriyorsa, sağıp veriyorsa pompaya dokunmadan, pompanın bütün setlerine dokunmadan önce, hatta o sağılmış sütü e, bebeğine verirken kullandığı ne tür malzemeler varsa onlara dokunmadan önce mutlaka ellerini yıkaması gerektiği e, ve bu e, araçların da e, temizliğinin iyi bir şekilde yapılması gerektiğini e, önermekte.
Peki. Gü- Güliz Hanım, şimdi hastaneye gitme durumu var hamilelerde malum. Fakat hastaneler e, bilemiyorum e, ne kadar şu aşamada içinden geçtiğimiz bu dönemde e, hani bu virüse kapılma noktasında bir endişe var.
Hı hı. Hı hı.
Gitmeliler mi, gitmemeliler mi? Bu hani belli aralıklarla çünkü doktorlara görünmek durumundalar. Bu konuda ne söylenebilir?
Hı hı hı. Ee, yine bu konuda yapılan açıklamalar şu yönde. Ee, durum ne kadar devam edecek bilmiyoruz. Eğer e, o muayenenin çok acil e, o haftalarda yapılması gerekiyorsa bunu doktoruyla ertelenip ertelenmeme konusunu e, doktoruyla bizzat tartışması, e, onun önerileri doğrultusunda hareket etmesi gerektiği ve eğer bu uzaktan yapılabilecek bir e, muayene ise e, uzaktan yöntemlerle bunun yapılması gerektiği yönünde e, açıklamalar var. Yani doktoruyla birlikte karar verecek.
Anladım. Yani çok zorunlu olmadıkça ertelemekte fayda var diyorsunuz. Testler e, var. E, onlar galiba bazıları zorunlu.
Bazıları zorunlu ve belli aralıklarda yapılması gerekiyor. Mesela atıyorum hamileliğin on bir on dördüncü haftasında yapılan bazı testler var. Ee, dediğim gibi daha çok e, zaten e, izole olmuş hastanelerde, yani e, pandemi hastanesi olarak kabul edilmeyen e, hastanelerde gebelik takiplerini yaptırmakta fayda var.
Hı hı. Peki. Çünkü devlet hastanelerinin birçoğu malum artık e, pandemi hastanesi haline e, geldi ya da üniversitelerde de durum böyle.
Özel hastanelerin birçoğu da bu, bu duruma, e, bu kapsama alındı. Şimdi peki e, hamileler ya da emziren anneler, e, yürüyüş ihtiyaçları olanlar, çünkü tavsiye ediyorsunuz yürümelerini, e, sokağa çıkmaları gerekiyor bu durumda, değil mi?
Evet, evet, evet. E, aslında şöyle, e, ben de bir e, egzersiz uzmanı olarak e, evimden egzersiz yapıyorum.
Hı hı.
Yani aslında pek çok e, dijital platformlarda ücretsiz e, evlerinden yapabilecekleri e, egzersizler var. Yoga ve pilates gibi. E, evinden yapabilir aslında bunu, egzersizini. Ee, özellikle e, germe egzersizlerini yapabilir ve bunlar onların stres düzeyini de e, azaltıp kontrol edilebilir seviyede tutacağı için aslında bağışıklık sistemine olumlu katkı yapıyor. Bir başka şey yine e, streslerini azaltmaya yönelik mesela e, dijital paylaşım platformlarında e, online anne destek çemberleri yapıyoruz. E, bunun nerede, nasıl, ne şekilde yapıldığını duyurularım oluyor so- sosyal medya üzerinden. Bunlara da katılabilirler. Yani özellikle annelere duygularını ifade etme, hamilelere duygularını ifade etme e, kesinlikle çok iyi geliyor. Çünkü orada birbirimizden güç alıyoruz ve e, bu bizi gerçekten iyi hissettiriyor. Dolayısıyla bu paylaşımları önemsemeli, bu e, online destek çemberlerine katılmalarını tavsiye edebilirim. Egzersizlerini de evden yapabilirler.
Peki şimdi enfeksiyon kapma riski konusunda siz diyorsunuz ki e, evde kal, e, hayat eve sığar, bu şekilde devam etmelerini tavsiye ediyorsunuz.
Hayat eve sığar diyoruz.
E, tabii pek çok e, olumsuz e, tablo da var. Onlardan da herhalde uzak durmaları gerekiyor değil mi? Haberler açısından ya da güncel konular açısından.
Aslında kendi farkındalıkları, kendi iç seslerini, kendi sezgilerini, kendi içgüdülerini, kalplerinin fısıltılarını duymaya ben onları davet ediyorum. E, ne iyi geliyor kendilerine, e, ne kötü geliyor. Eğer bunu fark edebilirlerse zaten hani yol onları götürecek. E, yoldaki işaretleri takip etmek, onların rehberliğinde ilerlemek onlara çok iyi gelecek.
Peki hocam, çok teşekkürler katkılar için, bilgiler için, yorumlar için.
Ben teşekkür ediyorum Haluk Bey.
Konya'dan değerli seyirciler bu görüşleri aldık. Konya Ticaret Üniversitesi, e, Konya Karatay Üniversitesi Sağlık Bilimleri Yüksek Okulu e, Doçent Doktor Güliz e, Onat Demir bu bölümde değerli seyirciler konuğumuzdu. Hamilelik sırasında ya da emziren anneler için durumu konuştuk bu bölümde. E, şimdi